Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Selamlar. Ee, kanalımın en önemli videosu, video serisi temettü yatırımında, uzun vade yatırımında otuz dokuzuncu ayı da geride bıraktım. Her ay olduğu gibi yine e, portföyün son halini, hangi şirketlerden kaç lot alım yaptım, kaç liralık alım yaptım, son halini her şeyle detaylı bir şekilde ekrana yansıtıyorum. Ekran görüntüleriyle beraber sizinle paylaşıyorum bunu. Hemen e, geçelim. Şöyle bir gösterelim önce, kanalı ilk defa keşfedenler de olabilir. Eylül iki bin yirmi ikide başladı bu temettü yatırımım ee, ve ilk aydan itibaren Eylül iki bin iki yılından beri düzenli olarak bu video serisi yapılmıştır ve her ay aralıksız hiç boş geçmemiştir. Her ay eklemeler, e, alımlar yaparak e, otuz dokuzuncu aya da gelmiş bulunmaktayız. Bunu da hatırlattıktan sonra hemen geçelim ekran görüntüsüne. Önce şöyle tabii ki yasal uyarımızı da yapalım. Buradaki e, tabii yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi portföyümü, e, kendi seçtiğim şirketlerde yaptığım yatırımı e, sizinle paylaşıyorum. Ekran görüntüsünü e, verelim. Önce şöyle bir geçen aya bir gidelim mi? Ekim yirmi beş, otuz sekizinci ay izlemeyen arkadaşlar da bir e, görsün bakalım. E, ne vardı? dört şirketimiz var zaten. Tüpraş var. bin yedi yüz e, lottu e, geçen ay. Ortalama maliyet yüz yirmi sekizdi. E, karlı durumdaydık. Traktör yüz elli lot. E, ortalama maliyet altı yüz iki buçuk lira. E, Froto'da bin lot e, ulaşmıştım geçen ay. Ortalama maliyet doksan beş kırk birdi. Ve Avrupa Kent Gayrimenkul'de de e, iki bin lot bulunuyordu. Onda da altmış liralık ortalama maliyetle otuz sekizinci ayı kapattım. Gelelim otuz dokuzuncu aya, Kasım ayı alımlarımızı da yaptık. Haftalık kapanışı gerçekleştirdik. E, bu videoyu yapar, yapıyorum. yirmi iki Kasım Cumartesi günü e, yapıyorum. Evet, hemen şimdi alımlarıma e, önce geçeceğim. E, şöyle büyüttüm. Biraz olsun. Evet, Tüpraş yine bin yedi yüz lot arkadaşlar. Alım yapmadım bu ay. E, ortalama maliyet yüz otuz iki. Neden çıktı onu açıklayacağım. E, yüz on yedi bin lirada kâra çıkmışız. E, geçen ay yüz yetmiş lira fiyattan kapatmıştık. Şu an iki yüz bir lira e, fiyattan kapatmışız ve e, kar potansiyeli de artmış gözüküyor. Evet, Froto'ya gelelim. Froto'dan e, yüklü miktar oldu. yedi yüz elli lot Froto'dan ekleme yaptım. E, bu tabii ki parça parça elli lot, yüz lot e, alımlar oldu Kasım ayı boyunca.
İşte, işte doksan sekizden alınmıştır, doksan yedi yetmiş beş, doksan beş liradan, elli üç elli beş liradan e, parça parça elli lot, yüz lot alımlar yaparak toplamda yedi yüz elli lot e, almış bulunuyorum ve bin yedi yüz elli lot oldu Froto. E, kapanışı doksan dört lira sıfır beşten kapattı. Ortalama maliyette doksan beş lira seksen sekiz kuruş oldu. Avrupa Kent Gayrimenkul'e gelelim. Ondan da iki yüz lot ekleme e, yaptım. Avrupa Kent Gayrimenkul'den ve iki bin iki yüz lot oldu. E, elli dört kırktan kapattı. E, ortalama maliyetim de elli dokuz altmış altı. Traktörden de aynı Tüpraş gibi alım yapmadım. Herhangi bir alım e, olmadı. Yine geçen ayki gibi yüz elli lot traktörden devam ediyor. beş yüz yirmi beş liraya kadar düştü ve altı yüz iki buçuk lira yine aynı ortalama maliyetimiz e, devam ediyor. Evet, alımların toplam e, maliyetine geçmeden önce Tüpraş'ı açıklayayım. E, yüz yirmi sekiz liradan neden yüz otuz iki liraya çıktı? Şöyle oldu, e, Froto'nun e, temettü açıklamadan önce bir yüz lot e, Tüpraş'ta bir alım gerçekleştirmiştim o zaman ayın başında. E, yüz lot alım yaptım, orada yüz doksan iki liradan almıştım e, Tüpraş'ı. Ama sonra e, Froto temettü açıklayınca e, Froto'ya yönelmeyi düşündüm ve orada e, o yüz lotu tekrardan, yani zarardan satmadım. yüz doksan ikiden aldım. yüz doksan beş liradan e, Fro-, Tüpraş'ın yüz lotunu sattım. E, Froto'ya geçtim e, ve toplamda yedi yüz elli e, adet Froto almış oldum. Tabii ne oldu? Oradaki Tüpraş'taki bir yüz lotluk e, oradaki bir alım satım e, ortalama maliyetini e, ne yazık ki yüz yirmi sekizden e, yüz otuz ikiye çıkarmış oldu. E, o da soru, soru işareti olarak kalmasın diye onu da açıklama e, gereğini duydum. E, toplam alımlarımız bu şekilde. otuz dokuzuncu ayı da böyle kapattık. E, hemen ne kadarlık alım yapmışım onu da size gösteriyorum burada. Evet, Kasım ayında seksen üç bin beş yüz liralık toplamda alım yapmışım. E, bu e, Froto'nun yedi yüz elli lotu yetmiş iki bin iki yüz elli lira. Avrupa kentinde iki yüz lotu da on bir bin iki yüz elli lira e, olmak kaydıyla toplamda seksen üç bin beş yüz liralık alım yapmışım. Yani e, dolar T L kırk iki otuzdan baktığımızda bin dokuz yüz yetmiş dört dolarlık bir alım e, gerçekleşmiş e, olmuş oldu. E, tabii bu ayda da böyle güzel yüklü miktarda alım oldu. Geçen ay yüz otuz bin lira gördüğünüz gibi Ekim ayında. O zaten yüz otuz bin açıklaması da zaten o otuz sekizinci videoda e, belirtmiştim. Bu ayda böyle güzel bir alım oldu. Alacaklar vardı. Kendi maaşımı ve e, aynı zamanda e, alacak olduğum paralarla beraber güzel bir e, alım oldu gerçekten yüksek. Son iki ayda e, yüksek miktarda alım yaparak portföyün e, büyümesine faydası bulundu. Şimdi yılı da kapatacağız. Aralık ayı kaldı önümüzde ve kırkıncı E, ayı kutluyoruz. Kısmetse nazar değmesin. kırkını çıkaracağız portföyün. E, kırkı çıkacak önümüzdeki ayda. E, toplamda e, arkadaşlar e, şimdi toplamda dolar bazlı baktığımızda aslında e, bir on sekiz bin sekiz yüz dolarlık toplam alım e, yaptığımı görür, görüyorum. E, ama reel anlamda da işte on altı bin sekiz yüz dolarlık e, bir kazanç var. Yani reel anlamda bir iki bin, iki bin iki yüz dolarlık ne yazık ki enflasyon karşısında sıkıntılarımız oldu ve burada bir e, tabii ki borsanın kötü gitmesinden kaynaklı portföyde bir, böyle bir e, şey var, e, durum e, var. otuz dokuz ayda toplamda benim e, yatırdığım para altı yüz otuz üç bin lira olmuş. E, otuz dokuz ayda altı yüz otuz üç bin liralık para yatırmışım. Ve şu anda e, bugün itibariyle de yedi yüz beş bin lira portföyümün toplam büyüklüğü yedi yüz beş bin lira e, olduğunu da belirteyim size, böyle kısaca portföyü de e, açıklamış oldum. otuz dokuzuncu ayı kapatmıştı bulunuyoruz. E, başka, başka söyleyeceğim bir şey kalmadı. Şimdi buraya otuz dokuzuncu ayı da e, geçecek. E, yorum yapmayı tabii ki ihmal etmeyin. Yorumları, görüşlerinizi belirtirsiniz. Her türlü yorumlar. Hepsine cevap veriyorum zaten. E, bu portföy video serisiyle de birçok e, kişiye de ilham e, oldu kanalım gerçekten. E, bu yolda senin yolunda biz de ilerleyeceğiz. İlerlemeye de devam ediyoruz diyen arkadaşlar var. E, güzel, seviniyorum. E, yeni başlayanlar var. E, benden tabii eski olanlar da oluyor. Daha eski olanlar da var. üç yılı geçmiş olanlar da var. Yeni başlayanlar da var. Bir yıl olan var. iki yıl olanlar da var. E, zordur. Evet, sıkıcı. Uzun vade yatırım e, sıkıcı ve zor. E, psikoloji sağlam, sağlam olması lazım. E, motivasyon, e, istikrar, e, disiplin e, elden gittiği anda ne yazık ki kaybederiz. E, o yüzden e, zordur. E, herkese başarılar diliyorum. Ben gayet memnunum, huzurluyum, mutluyum. İyi ki de başlamışım. Keşke daha önce başlasaydım. E, daha güzel yerlerde olabilirdi portföyümüz. E, yıl sonunda da ben e, ne kadarlık bir temettü aldığımın videosunu da Aralık ayında, e, onu da iki bin yirmi beşte toplamda e, ne kadar temettü aldım şirketlerimden, onunla da ilgili tabii videoda e, gelecek Aralık ayı itibariyle. kırkıncı ayı da inşallah e, çekiyoruz. kırkıncı ay videosunu da e, yapacağız Aralık ayı içerisinde, alımlarımızı da yapıp yılı kapatmış olacağız. Daha önümüzde uzun e, aylar var arkadaşlar. E, zor temettü yatırımı gerçekten. E, herkese başarılar bu yolda e, olanlara, bu yola baş koymuş olan bütün arkadaşlara, yatırımcılara hepsine e, bol şans ve bol kazanç diliyorum.
E, dediğim gibi beğenmeyi, yorumları e, yazarsınız, görüş ve düşüncelerinizi de e, yazabilirsiniz. E, görüşmek dileğiyle daha sonra. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.